Tekrar selam arkadaşlar. Şimdi civcivlerimize haftalık yaptığımız rutin mama hazırlayacağız. Bunun için değirmende mısırdan öğüttüğümüz mısır unumuz var. İçindeki çöpleri alalım. Evet. Bu biz değirmende yaptırıyoruz bunu. Mısır unumuzu şöyle koyalım. Şimdi dört tane de yumurta iki tabak halinde ikişer ikişer yapacağız bakalım. Şimdi başlayalım. Sahra da gel. Sahra da burada. Gel kızım. Evet. Evet. Şimdi bunları şöyle bir karıştıralım. Sahra sen de yer misin? <laughs> Sahra küstü bize. Kızdım da. Evet. Şimdi bunu şimdi bunu lapa yapana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Dur. Biraz daha katalım. Civcivler şimdi kafeste deşeniyor, deşeliyorlar yerleri. Hep önlerinde yem olduğu için ona alıştılar. Deşeleniyor şu anda. Daha sonra bunu arkadaşlar bir aylık olduktan sonra haftada bir bu mısır unu yerine etlik Civciv yemi ile yapacağız. Bir hafta bununla, bir hafta onunla yapacağız. Yani etlik civciv yemi, piliç büyütme yemi ve mısır unu, üçünü bir karıştırıp o şekilde yapacağız. Bu oldu gibi.
Ben gidiyorum.
Tamam kızım, hadi. Görüşürüz evde. Sahra, küstün mü bana? Sahra küsmüş arkadaşlar. Evet. Buna acayip alıştılar. Zaten buna alışmadılar diyeyim, şöyle diyeyim. Bunu ilk yaptığında koyar koymaz kapıştılar yani. Öyle söyleyeyim. Biraz daha dökelim. Yere döktük ya. Bunun mısırın unu biraz fazla mı oldu Fatoş? Ha, Sahra girme kızım. Girme. Toplama dedim ya. Sahra da yumurta toplama <laughs> derdinde. Toplama kızım. Dursun. Evet arkadaşlar, şimdi bunu oldu, hemen taze taze verelim. Çünkü çiğ yumurta biliyorsunuz. Mısırıyla karıştırdık. Bozulmadan verelim ve çekelim, bakın nasıl tepkilerine. Gel, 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 gel. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi öbür tarafa da koyayım, kavga çıkmasın. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Evet, savaş içeride şu anda savaş başladı. Ve sular tekrar kirlendi ama akşama doğru tekrar. Kız boş içeri geç kız. Gördüğünüz gibi içeride savaş başladı arkadaşlar. Bunları yesinler, sularını içsinler. Dün de, evvelsi günde zaten vitamin vermiştik. Önemli olan bunların bağışıklık sistemini güçlü tutmak. Ee, çarşamba günü de bunlara haşlanmış yumurta vereceğiz. Yani haftada iki gün bir haşlanmış yumurta veriyoruz. Üçer gün arayla. Bir de böyle mısır unu ve çiğ yumurtayı mama haline getiriyoruz. Dilerseniz bu mama haline getirdiğiniz e, karışımın içine tavukların suluklarına koyduğunuz sıvı vitaminleri de ekleyebilirsiniz. Yemle beraber yerler. Maşallah maşallah maşallah. Üst üste çıkıyorlar. Demek ki bunlara iki tabak az mı geliyor acaba? Kapış kapış şu anda arkadaşlar. Birbirinin üstündeler. Evet. Arkadaşlar bir parça alan gitsin. Evet. Burada savaş var. Şu en köşedeki de korkunç civcivi. Arkadaşlar bakın arkada kahverengi bir var. Civciv var ya o. O da aralardan yemeye çalışıyor. Ne yerse. Kız git kız. Elimde yok bir şey de. Elimdeki şeyi yemeye çalışıyor. Evet. Bunlara şifa olsun. Umarım bu videoların size faydası oluyordur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.